Evet, 29C'nin geliş istikametinin olduğu yer sahil. Eşref konağımız burası. Bu yolda metroya gidiyor. Şimdi çarşı pazarda Carrefour'sa hemen şurada. Dairemizin özelliği ise buradan yaya girişi var. Bu lokasyonda hem etrafı duvarlarla güvenlik anlamında çevrili, otopark yerleri geniş. Hemen paralelinde de araçla girebileceğiniz şu nokta var. Yani çift yönlü. Binanın toplam kat sayısı 3. Van depreminden sonra inşa ediliyor. 2007'de oluyor o deprem. Yani tüm yeni yönetmeliklere dönemin haiz 2008 imalatı, otoparklı, asansörlü ve geniş avlulu hem önde hem arkada. Öne de bakalım. Öndeki arsa payına bakar mısınız? Hani 3+1 ama isteseler burayı 7+1'e kadar çevirebilirmiş. Tabii ki eski yapıya uygun yapılması gerekiyordu konağa ve bu şekilde olmuş. Yani bölgenin fayda maliyet açısından doğru fiyatlı en iyi satılık dairesi olduğunu düşünüyorum. Sattığım dairede sol köşe. Ekrem Yörükoğlu, Tarabya.